Herkese selamlar, ben F beş. Bugün ne oynuyoruz? F isimli oyunu oynuyoruz. Kendisi e, biraz Flappy Bird, biraz e, V isimli bir oyun vardı. Görmüşsünüzdür mutlaka, Steam'de falan satışa çıkmıştı. E, ikisini birleştirmişler. Ortaya e, sinir bozucu bir oyun çıkmış. E, kim yapmış? E, Terry isimli biri yapmış sanırım bunu. Yok veya bilmiyorum. Neyse. E, oynayalım. Leaderboard'a baktık. üç yüz elli beş yapmanın imkanı yok gençler. Baştan söyleyelim. Oyunda sadece space tuşu var. Sadece onunla oynuyoruz. Ee, zıpladığımızda gördüğünüz gibi böyle atraksiyonlar oluyor. Yani üstteki yüzeye çıkıyoruz. Space yani tamamen oyun. Oyun tamamen space'ten oluşuyor. Güzel. iki. Aa, amına koyayım. Yani <laughs> oha. Ha, nasıl geçeyim ki oradan? Ve her bölüm, yani bölümler çok fazla tekrar etmiyor. Oyun işi zorlaştırmak için elinden geleni yapıyor yani. Al işte mesela. Mesela yani. Güzel, bu bölüm kolay. Bu da kolay. Al işte. Yüksek skorum, e, her zamanki gibi ha, ha. dört. E, yüksek skorum dört. Muhtemelen tek skorum da dört yani. Çünkü yapılacak, becerilecek bir oyun değil yani. Bazen space'e basıyorum, algılamıyor mu, ne yapıyor? Bak erken bastık. <sighs> Sonraki bölümde de ne çıkacağını bilmediğiniz için ona da dikkat etmeniz gerekiyor. <laughs> İki yapmak kolay. Yani kaderiniz biraz da bölümlerle çiziliyor. Hani bölümler kolay denk gelirse, e, rahat bir skor elde edebiliyorsunuz. Fakat buradan da nasıl geçeceksek anasını satayım. <laughs> Ay. Her zamanki gibi yüksek skorunuzu yazın. Fakat çok gerçekçi skorlar gelmiyor gibi. En son işte First Person Flappy Bird'de skor girmenizi söylediğimde öyle çok açıkçası inanasımın gelmediği, e, skorlar yer aldı. Bak niye yaptım ki öyle bir şey. O yüzden lütfen dürüst olun.
Yani bu oyunda yapılacak skor belli mesela. Bak yine istemsizce bastım. Ee, bu oyunda muhtemelen yapılabilecek maksimum skor. Oha, aa, ha, ho, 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 yüz doksan dokuz. Maksimum skor beş gençler. Bu oyunda yapabileceğiniz maksimum skor beş. Evet. O üç yüz elli beş skoru nasıl yapmış pezevenkler anlayamıyorum. Şuna bak, Merkür, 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 Merkür. Nasıl yapıyorsunuz arkadaşım? Neyle oynuyorsunuz ya? Neyin kafası bu? Hop. Hop. Evet, yine aynı hata. Gerçi şöyle bir on saat falan oynarsanız muhtemelen yüksek bir skor yapabilirsiniz gençler. Her seferinde aynı hatayı yapıyorum. <sighs> Bugünkü video böyle kısa bir video olacak. Küçük bir oyun çünkü. Sadece görmenizi ve, e, sizin de kafayı yemenizi istedim. Gerçekten mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Güzel. Ah. Tanrım. Böyle zor bir oyun. Evet. Son kez bir daha deneyeyim ve sonra da videoyu kapıyorum. Hoşça kalın gençler. Umarım siz, e, benim en yüksek skorum olan beşi, ulan beşten en yüksek skor mu olur diye soracaksınız şimdi. Oyunlar o kadar kafayı yedi ki artık. Yakında en yüksek skor olarak biri falan, e, konuşacağız. Ne, bir mi yapmış? Tanrım kaç saattir oynuyor ki oyunu? Falan diye konuşacağız böyle. Hoşça kalın, bir sonraki Indieregandi bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.